Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Limit yayınlarından çıkan benim dokuzuncu sınıf kitabının testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bir önceki derste yedinci testi çözmüştük, şimdi ise sekizinci testi çözeceğiz. Hemen birinci sorudan başlayalım. Birinci soru, Bülent bir ucu dinamometre ile duvara bağlanmış sürtünmesi önemsenmeyen zeminde duran cismi kendine doğru çekmektedir. Buna göre dinamometrenin hangi değeri gösterdiği söylenebilir diye soruluyor. Bülent bakın cisme iple birlikte yani şu tarafa doğru bir F kuvveti uyguluyor. Sürtünme olmadığına göre eğer cisimle zemin arasında bir sürtünme olsaydı durum değişecekti. Burada dinamometrenin yayı gerilecek ve dinamometrede bu cismi tam bu tarafa doğru, yani Bülent'in uyguladığı kuvvete zıt yönde bir kuvvet uygulayacak. Bu kuvvetin büyüklüğüyle Bülent'in uyguladığı kuvvetin büyüklüğü eşit olacak. Burada bir dinamometrenin olduğu yerde cisim iple duvara bağlanmış olsaydı ipteki gerilme kuvveti de Bülent'in uyguladığı kuvvete büyüklük olarak eşit olacaktı. Şimdi şıklarda bunu arayalım. Bakın kutunun ağırlığını demiş. Hayır. Bülent'in uyguladığı kuvveti demiş. Evet. Bülent'in uyguladığı kuvvetten büyük bir kuvvet. Hayır. İp gerilmesinin yarısı. Hayır. Bülent'in uyguladığı kuvvetten küçük bir kuvvet. Bakın bunların hiçbiri değil. Ama Bülent'in uyguladığı kuvvet değerini gösterecek. Buna göre cevap B seçeneğidir. İkinci soru. Şekilde aynı düzlemdeki K L M vektörlerinin büyüklüğü sırasıyla üç birim, üç birim, altı birimdir. Birim karelerin kenar uzunluğu bir birim olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. K ve L vektörlerin doğrultuları aynı, yönleri zıttır demiş. Hatta K ve L vektörleri zıt vektörlerdir ya da biri diğerinin negatifi diyoruz. Biz bunu şu şekilde yazabiliriz. L vektörü neye eşittir? Eksi K vektörüne eşittir. Ya da K vektörü eksi L vektörüne eşittir. İki türlü de yazabiliriz. Buna biz biri diğerinin negatifi diyoruz. Bakın bunun olabilmesi için şart nedir? K vektörünün ve L vektörünün büyüklükleri eşit olacak, yönleri ise zıt olacak. O zaman biz onlara zıt vektörler ya da biri diğerinin negatifi diyoruz. Burada zaten doğrultuları aynı, yönleri zıttır demiş. Bu doğru. K artı L sıfırdır. Bu ne demek? K artı L vektörel toplamdır. Vektörel toplam vektör kurallarına göre zıt yönlü olduğu için bunlar birbirini götürecek ve ikisinin bileşkesi sıfır olacak. Doğru. üçe bakıyoruz. K artı M üç birimdir demiş. Bakın mutlak değer içerisine alındığı zaman K artı M vektörünün büyüklüğü soruluyor demektir. Bakın M vektöründen K vektörünü çıkarttım. İkisinin bileşkesi bu tarafa doğru üç birim büyüklüğünde bir vektör olacak. Şu K artı M vektörü demek. E bunun büyüklüğü ne kadar? üç birim. Bu da doğru. Buna göre cevap bir, iki, üç E seçeneğidir.
Üçüncü soru. Aynı doğrultudaki K L M N vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre bu vektörlerden hangi ikisinin bileşkesi bunların dışında kalan iki vektörün birine eşittir diye soruluyor. İki vektörü vektörel olarak toplayacağız. O vektör, yani bulduğumuz vektör diğer vektörlerden bir tanesine eşit olacak. Yani şöyle bakıyoruz. Mesela K ile L demiş. K ile L'yi topladığın zaman o ne yapıyor? altı birim büyüklüğünde bir vektör ediyor. Diğerleri altı birim büyüklüğünde var mı? Yok. Yani bunu böyle deneyerek de bulabilirsiniz. Gerçi şöyle denemeden de hemen gözükebiliyor. Bakın L ile M'yi toplayalım. İkisinin bileşkesi ne yapacaktır? Sağa doğru iki birim büyüklüğünde bir vektör yapacaktır. Bu L artı M vektörü. Bu vektör görüyorsunuz K vektörüne eşit. Hem yön olarak hem de büyük olarak. Zaten eşit olabilmenin şartı nedir? Yön ve büyüklüğünün aynı olması gerekiyor. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir. Dördüncü soru, eşit kare bölmelere ayrılmış düzlemde verilen K, L, M, N ve P vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre vektörler ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Şıkları tek tek inceleyelim. K ve L vektörlerin toplamı sıfırdır. K ve L vektörleri eşit ve zıt yönlü olduğu için toplamları tabii ki sıfırdır. Bu doğru. K, L ve N vektörlerin büyüklükleri eşittir. Üçüne de bakıyoruz. Üçü de ikişer birim olduğu için büyüklükleri eşit. Büyüklükler sorulduğu zaman bakın N'nin doğrultusu farklı, yönü farklı, ona bakmıyoruz. Sadece büyüklüğe bakıyoruz. Buna dikkatinizi çekiyorum. C şıkkına bakıyoruz. K vektörü M vektörünün iki katına eşittir demiş. Bakın K vektörü M vektörü. Büyüklük olarak K vektörü M'nin iki katına eşit ama bize büyüklük olarak sormuyor ki. İki katı diyor. İki katı olabilmesi için bir defa yönlerinin de aynı olması gerekiyor. Yani şöyle olsaydı şu K vektörü M vektörü de şu şekilde olsaydı işte o zaman bakın bu iki birim, şu da bir birim büyüklüğünde olsaydı iki katına eşit olmuş olacaktı. Bu yanlış. D'ye bakıyoruz. M ve P vektörleri ters vektörlerdir demiş. M ile P'ye bakıyoruz. Büyüklükleri aynı, yönleri zıt. Ters vektör ya da zıt vektör olabilmesi için veya biri diğerinin negatifi diyebilmemiz için büyüklüklerinin eşit, yönlerinin zıt olması gerekiyor. Bu da doğru. E'ye de bakalım. M ve N vektörlerinin toplamı P vektörüne eşittir demiş. M ile N'yi topladığımız zaman aşağı doğru bir birimlik vektör yapar. Yani bu M artı N vektörüdür. O da gördüğünüz gibi P vektörüne eşittir. Bu da doğru. Yanlışı sorduğu için cevap C seçeneğidir. Beşinci soru. Aynı düzlemde bulunan K ve L vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre eksi iki K artı üç L toplam vektörünün büyüklüğü kaç birimdir diye soruluyor. K vektörünü iki ile çarptığımız zaman dört birim büyüklüğünde bir vektör yapacaktır. Şu önündeki eksiyle de çarptığımız zaman yön değiştirecek. Eksiyle çarpmak yön değiştirmeye yarıyor.
Önündeki skaler sayı da onun büyüklüğünün değerini belirliyor. L vektörünü ise direkt artı üç ile çarpmışız. Artı üç ile çarptığımız zaman üç birim büyüklüğünde bir vektör yapıyor. Yani şu üç L vektörü demektir. Şu ise, yani şu vektör ise şuradan başlıyor bakın. Eksi iki K vektörüdür. Bunları topladığımız zaman eksi iki K vektörü dört birim. üç L vektörü de üç birim olduğuna göre toplam yedi birim yapacak ikisinin, yani şu vektörel toplamın büyüklüğü. Buna göre cevap E seçeneğidir. Altıncı soru. Aynı düzlemde bulunan K, L, M, N, P vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre bu vektörlerin bileşkesi aşağıdaki vektörlerden hangisine eşittir diye soruluyor. Artık bunları bakın tıkır tıkır böyle pratik olarak yapabiliriz. K vektörü ile L vektörünü toplayalım. Ne yapıyor? Aşağı doğru üç birim yapıyor. E, P vektörü de yukarı doğru üç birim olduğu için bunlar birbirini götürecek. Bakın üç tane vektör gitti. Geriye sadece M ile N vektörü kaldı. Bunların ikisinin toplamı da görüyorsunuz sağa doğru üç birim büyüklüğünde yapıyor. Sağa doğru üç birim büyüklüğünde vektör ne demek? M'nin üç katı olan vektör demektir. Yani üç M vektörü demektir. Buna göre cevap C seçeneğidir. Yedinci soru, bu bileşenlerine ayırmayla ilgili bir soru. Ben henüz bunu anlatmadım ama okulda görmüş olmanız lazım. Aynı düzlemde bulunan K L M vektörleri şekildeki gibidir. Vektörlerin x eksenindeki bileşenlerinin toplamı R X, Y eksenindeki bileşenlerin toplamı R Y'dir. Buna göre R X bölü R Y oranı nedir diye soruluyor. Çok basit bir soru. Bileşen demek, bakın bunun ucundan bir x eksenine dikiniyoruz. Şu vektör K'nin yatay bileşenidir. Buna K X diyoruz. Şu da onun düşey bileşenidir. Buna da K Y diyelim. Bakın bu iki birim, şu da eksi iki birim. L'nin de yatay bileşeni bu şekilde artı iki birim. M'nin aşağı doğru olan düşey bileşeni iki birim büyüklüğünde, yatay bileşeni ise bir birim büyüklüğünde. L'nin de yukarı doğru bileşeni bir birim büyüklüğünde. Bakın bu şekilde bileşenlerine ayırdığımız zaman birim kareler olduğu için çok kolay bunlar. X doğrultusundaki bileşen, buna R X diyeyim. Sağa doğru bakın üç birim var. Sola doğru ise iki birim büyüklüğünde var. Ne yapacağız? Bunları vektörel olarak toplayacağız. üç birimden iki birimi çıkarttık. bir birim büyüklüğünde bir vektör kalacak. Y ekseni için düşündüğümüz zaman yukarı doğru iki K'den geliyor. Bir de L'den geliyor üç birim. Ama aşağı doğru sadece M'den bir bileşen geliyor. Yani şöyle bir bileşen. O da iki birim. üç birimden iki birimi çıkarıyoruz. Bu da bir birim büyüklüğünde oluyor. Oranladığımız zaman oranlar ise bir oluyor. Cevap C seçeneğidir. Sekizinci soru. Aynı düzlemde bulunan A B C vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diye soruluyor. Burada ucuca ekleme yönteminden de bulabiliriz. Paralel kenar yönteminden de bulabiliriz. Hiç fark etmiyor. Ucuca eklemeyi yapalım. Mesela A artı B denildiği zaman A'nın ucuna B'yi ekleyelim. Bakın B'yi eklediğimiz zaman şu şekilde bir vektör. Eklerken tabii ki neye dikkat etmemiz gerekiyor? Yönünü ve doğrultusunu değiştirmeden bir vektörün kaydırılabileceğini dördüncü dersimizde anlatmıştım. Onu biliyorsunuz. Bakın bunun ikisinin bileşkesi yukarı doğru bir vektör olacak. Yani şu vektör A artı B vektörüdür. Bu vektör ile B artı C benzer şekilde bakın B'nin ucuna da C'yi eklediğim zaman şöyle bu tarafa doğru bir vektör olacak. Şu şekilde. Bu da B artı C. Doğrultuları birbirine diktir. Bakın birinin doğrultusu X doğrultusunda, diğerinin doğrultusu ise Y doğrultusunda. Kartezyen koordinat sisteminde X ve Y doğrultuları birbirine dik idi. Bu doğru. İkiye bakalım. A artı B vektörü ile, bunu çizdik zaten yukarı doğru, bakın A artı B vektörü, A artı C vektörü. A'nın ucuna C'yi de eklersek şu şekilde bu sefer de aşağı doğru bir vektör elde ediyoruz. Yani şu vektör ise A artı C vektörü. Bunlar zıt yönlüdür diyor. Bakıyoruz. Biri artı Y yönünde, diğeri ise eksi Y yönünde. Bu da doğru. Üçe bakıyoruz. A artı B vektörü. Bakın A artı B vektörü hazır bekliyor. Şimdi B eksi C vektörü aynı yönlüdür demiş. C'yi ters çevirip B'nin ucuna eklediğimiz zaman, yani şöyle C'yi ters çevirdiğimiz zaman şu tarafa doğru bir vektör oluyor bakın. Bunu eklediğimizde bileşke vektör artı y yönünde çıkacak. Zaten A artı B de artı y yönündeydi. Demek ki bu da sağlıyor. Bu da doğru. Cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. Dokuzuncu soru. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde duran cisimlere büyüklükleri ve yönleri verilen yatay düzleme paralel kuvvetler uygulanmaya başlanıyor. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye soruluyor. K cismine dikkat ederseniz doğu ve batı yönünde uygulanan kuvvetler eşit büyüklükte verilmiş. Bunlar eşitse birbirlerini götürecek. Yani doğuya doğru olan vektörle batıya doğru olan vektör eşit ve zıt yönlü. E bunlar birbirini götürecek, sıfır olacak. Kuzeye yüz Newton, güneye yirmi Newton. O zaman K, güneye olan vektör daha büyük olduğu için kuzeye olan vektörden, yani yüzden çıkarttığım zaman ikisinin bileşkesi yüz Newton olacak güneye doğru. K'ye etki eden kuvvet bu şekilde. Şurada bir K cismi düşünelim. Şimdi L'ye bakalım. L için kuzey ve güney eşit büyüklükte verilmiş. Bunlar birbirini götürüyor. Batıya doğru üç yüz Newton, doğuya doğru iki yüz Newton. üç yüzden iki yüze çıkardığımızda bu cisme ise batıya doğru, bu tarafı batı alalım, yüz Newton'luk bir kuvvet uygulanacak. M'ye bakalım. Kuzey güney birbirini götürdü, eşit. Doğu batı da birbirini götürdü. Dolayısıyla M cismine uygulanan bileşke kuvvet R eşittir sıfırdır. Yani net kuvvet sıfır. Buna göre şıklara bakalım. K cismi ile L cismine etki eden bileşke kuvvetler eşit büyüklüktedir diyor, doğru. Bakın eşit kuvvetlerdir deseydi yanlış olurdu. Çünkü biri güneye biri batı yönünde büyüklükleri eşit olmasına rağmen yönler farklı olduğu zaman o vektörler ya da o kuvvetler farklı kuvvetlerdir. B'ye bakıyoruz. K cismi güney yönünde hareket eder. Şimdi başlangıçta durduğu verilmiş, bakın duran cisimlere diyor. Duran cisimlere bileşke kuvvet hangi yönde uygulanıyorsa o yönde harekete geçecektir. Burada aklınızda olsun. K cismi güney yönünde, L cismi ise batı yönünde harekete geçer. Bunlar doğru, bulduk çünkü kuvvetlerin yönünü. D'ye bakıyoruz. M cismi dengelenmiş kuvvetler etkisindedir. Yani M cismine uygulanan net kuvvet sıfırdır. F net eşittir sıfır ya da bileşke kuvvet sıfır. İkisi de Aynı şey zaten. O durumda cisim dengededir. Yani hareket etmiyor. Ya da sabit hızla hareket etseydi o zaman da yine dengede olduğunu söyleyecektik. Çünkü sabit hızla hareket ettiği zaman da net kuvvet sıfır oluyor. Gerçi yeni müfredat dengelenmiş, dengelenmemiş diye kuvvetleri ayırmayın diyor. Tamam, biz de ay- ayırmayalım ama net kuvvet ya da bileşke kuvvet sıfır diyeceğiz. Ne değişecekse, yani değişen bir şey yok aslında. Bu da doğru. K ve L cisimleri zıt yönlerde hareket eder diyor. Hayır, K güneye doğru, L ise batıya doğru. Bunlar zıt yönler değil. Hani biri güneye, biri kuzeye olsaydı ya da biri batıya, diğeri doğuya doğru olsaydı o zaman zıt yönlerde hareket ediyor diyebilirdik. Bu yanlış. Doğru cevap E seçeneğidir. Evet sevgili gençler, bu dersi yükledikten sonra birinci dönem birinci yazılıya hazırlık çalışmasını yükleyeceğim. Sakın onu da gözden kaçırmayın. Mutlaka o soruları çözün, irdeleyerek çözün. Böyle sadece video izler gibi izlemeyin arkadaşlar. Yazılıya hazırlanıyorsanız elinize kağıt kalem alıp yazarak, çizerek, irdeleyerek, düşünerek, videoyu durdurarak burada ne demek istedi geri biraz başa alarak, yani ben teknik bir şey diyelim ki bu YouTube'la ilgili bazı videolar izlediğim zaman aa burada ne dedi bir daha başa alıyorum ya da editleme ile ilgili şeyler öğrenirken başta geri başa alıyordum, uygulamalı olarak yapıyordum. O şekilde öğreniliyor. Yoksa izle öyle kafadan uçar gider yani. Buna dikkat ederek onu mutlaka izlemelisiniz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.